E, Minecraft oynuyoruz. Bir dakika, yayın başlamış. Hemen başlayayım. Bakayım. Bakayım şuradan. Evet, şu anda başlamış. dokuzuncu saniyedeyiz. Oyuna döndük. Ve şimdi bakın demir set oldu. Önceki videoda söylemiştim ve bakın bakın. Demir kılıç, demir kazma, demir balta, su kovası, iki tane demir ve neyse arkadaşlar bu videoda bakın ee, burası resmen demir cenneti arkadaşlar. Resmen demir cenneti. Ve arkadaşlar yemin ediyorum ki bak yemin ediyorum demir, bu demir set game mode'da. Aa bak yemin et. Bakın yemin ettim demir. Evet ama e, krallaştırıcı yürüyüşüm de var arkadaşlar. Bakın krallaştırıcı yürüyüşü görüyorsunuz. Ee, hemen geliyorum. Arkadaşlar bakın krallaştırıcı yürüyüşü Buraya bastım krallaştırıcı yürüyüşü. Ve böylece istediğimiz yere gidebiliyoruz. Neyse biz şimdiden daha iyidir. Benim var ya en sevdiğim balta var elimin. Arkadaşlar ben bu seride bir e, şey zaten evet, evet. Hatta arkadaşlar biz köy. Arkadaşlar kaç saattir, dur bir dakika ya. Tamam. D ya. Arkadaşlar kaç saattir köy arıyorum, bulamadım ya. Ve bugün kendime de bir tane ev yapmak istedim böyle güzel. Onun için de birazcık kum kasmam gerek. altmış iki tane altmış iki tane kumum var.
Dur, hayır. Tam, tam otomatik çalışan kum farmı yapalım. Demir. Burada arkadaşlar yorumlara Ahmet'e Küçük bir ev yapıyoruz. Bir boş alan Arkadaşlar devam ediyor bu arada. Ee, kömürler pişerse, pişerken abone olur musun? Hadi abone ol. Tıkla o butona. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla tıkla. Tıkla. Neyse demirler şu bunlar pişsin, camla yapacağım çünkü hemen. Arkadaşlar geldim. Şimdi beş tane camımız olmuş. Ve, ve ev neredeyse bitiyor. Bakalım şöyle akşam da olmuş. Hemen uyuyalım. Uyu arkadaş. Bu arada ben bunların hepsini e, valla kendim topladım. O yüzden sıkıntı değil. Birkaç dakika sonra bitiririz herhalde. Son bir tane. Üç tane daha cam olmuş. Hızlı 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 hızlı. Tempo. Ve bir tamam. Tek şurası da var. Daha fazlası var hatta. Bu camlar var ya bize günde yeter de artar ya. Allah. Yeter de artar bize. Bak aslında ev tamamlandı. İki tane daha cam gelse. Bir ve iki. Arkadaşlar bir, iki, bitti. Evimiz bitti arkadaşlar. Bakın bence çok güzel oldu bu arada. Bakın şöyle bir şey, bir ev. Ben hayatımda böyle güzel ev yaptım bu arada. Ve şu tasarıma bakın ya. Bakın şu tasarım en güzeli oldu. Da bakın. Şuradan şöyle yaparsak da mükemmel bir tasarım yapacağım bakın. Çekil şuradan.
Bakın güzel olmadı mı? Burada da bir tane tuvalet gibi bir şey oluyor evde. Çok bir şey demek istemiyorum. Sıkıntısı yok. Ee, şöyle arkadaşlar geldik ve ta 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 nasıl oldu? Çok iyi olmadı mı? Neyse arkadaşlar ben burada arkadaşlar o zaman ben burada e, videoyu bitiriyorum. Bir dakika şunu yapmak istiyorum. Ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.